Arkadaşlar sizlerle valiz vlog <laughs>
Arkadaşlar, bugün sizlerle <laughs> çekiyoruz.
vlog.
İkizimle arkadaşlar, ikizimin ilk videosu.
Arkadaşlar, bizim yeni telefonumuz olacak şimdi. Ben de YouTube kanalı açabilirim. O yüzden yani bekliyoruz ama belki.
Arkadaşlar burada bir şey yok ama buraya bakıyor.
Bu videoya like gelirse ve abone olursanız belki açabilirim. Arkadaşlar öncelikle böyle bir elbisemiz var. Koyalım. Arkadaşlar biz Kurt Adam videosu çekmiştik.
Ama YouTube'a gönderilmedi.
Onda da oynamıştık ama o yüzden bu ilk videom oluyor.
Bazı videolarımda söyledim yine.
Çünkü videoya gelmemişti videomuz. Video çekmiştik ve altı dakikalık.
Şöyle bir valizimiz var.
Ben büyük ama zaten.
Şöyle. Şöyle bir altımız var arkadaşlar. Bir de şu var.
Arkadaşlar New York yazıyor şuralarında.
Now
Arkadaşlar bu var. Yani
Hızlı olalım sarı.
yanma Turgut'un.